Mardinli esnafın sahte paralarla başı dertte. Son bir haftada esnaflar 200 liralık sahte parayla karşı karşıya geliyor.
Yoğunluktan dolayı ben paranın sahte olup olmadığını anlayamadım. Bu zaten bize ders oldu. Bir daha anladık her parayı kontrol etmemiz gerektiğini.
Artuklu ilçesinde iç giyim dükkanından alışveriş yapan iki müşteri aldıkları ürün karşılığında sahte parayla ödeme yaptı.
Bir erkekle bir bayan abla geldi. Bayan arkadaş bir şeyler aldı kendine. Birkaç ürün aldı. Erkek ücreti vermek için kasaya geldiği zaman yoğunluktan ve yorgunluktan dolayı ben parayı kontrol etmek aklıma gelmedi açıkçası.
Parayı bozdurmak için yan komşuya giden dükkan sahibi Mehmet Aslan, komşusu sayesinde 200 liralık banknotun sahte olduğunu öğrendi.
Diğer esnaf da birkaç gün sonra fark etti. Onlar da herhalde ATM'ye yatırırken mi yani bir şey yaparken mi onlar da parayı bozarken mi fark etti. Onlar hakkında bir bilgim yok da bizim komşu fark etti, bize bildirdi. Döndüğünüz zaman iz bırakması lazım, boya vermesi lazım. Sahte paralarda boya vermez.